6 Şubat Cuma 2026 Burç Yorumları. Bugün Koç burcundaki bireyler için enerjik ve hareketli bir gün öne çıkıyor. Yıldızlar yeni başlangıçlara olan açlığınızı destekliyor. Cesur adımlar atma isteği içindesiniz ve bu sizi yeni fırsatlarla dolu bir yola yönlendirebilir. İletişim becerilerinizin ön planda olacağı bir dönemdesiniz. Bu hem iş hem de sosyal çevrenizdeki ilişkilerinizi güçlendirmek için harika bir fırsat sunuyor. İçinizdeki motivasyonun arttığını hissedeceksiniz. Bu yüzden hedefleriniz doğrultusunda ilerlemek için bugün tam doğru zaman. Ancak aceleci davranmaktan kaçınmalısınız. No. Dikkatinizi dağıtacak durumlara kapılmadan planlarınızı netleştirerek ilerlemeniz daha faydalı olacaktır. Yaratıcı fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Bu, çevrenizdekilerin dikkatini çekmenize yardımcı olur. Akşam saatlerinde sevdiklerinizle vakit geçirmek, ruh halinizi oldukça olumlu etkileyecek. Sosyal bağlarınızı güçlendirmek ve birlikte keyifli anılar biriktirmek için güzel bir zaman dilimi. Unutmayın, paylaşılan mutluluklar her zaman iki katına çıkar. Bugün boğa burçları içinse sabır ve kararlılık ön planda. Güne başlarken kendinizi biraz daha huzurlu ve dengede hissetmeniz mümkün. Maddi konulara yönelik atılımlar yapmak için uygun bir zaman dilimindesiniz. Aşk hayatınızda ise sevdiğiniz kişiyle aranızdaki iletişimi güçlendirecek fırsatlar karşınıza çıkabilir. Duygularınızı samimi bir şekilde ifade etmekten çekinmeyin. İlişkilerde daha açık ve dürüst olmak aradığınız mutluluğa giden yolu açabilir. Aynı zamanda sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir gün. Özellikle uyku düzeninize ve beslenmenize özen gösterin. Dikkatli bir şekilde yaptığınız seçimler genel ruh halinizi olumlu yönde etkileyebilir. Unutmayın, bedeninizin sağlığı, zihninizin sağlığıyla doğrudan bağlantılı. Bugün ikizler, zihninizin ne kadar keskin olduğunu bir kez daha göstereceksiniz. İletişim becerilerinizin son derece güçlü olduğu bugün de başkalarıyla kurduğunuz diyaloglar sizin için faydalı olabilir. Yeni projeler ve işbirlikleri için olumlu gelişmeler yaşanabilir. Duygusal anlamda ise bazı karmaşık hislerle karşılaşabilirsiniz. İçsel huzurunuzu kaybetmemek için kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Sosyal aktiviteler, enerjinizi yükseltmek için harika bir fırsat sunabilir. Arkadaşlarınızla geçireceğiniz zaman stresi azaltmaya yardımcı olacaktır. Aşk hayatında ise sürprizler kapıda. Eğer bir ilişki içerisindeyseniz partnerinizle yapacağınız açık konuşmalar sizi daha yakınlaştırabilir. Bekar olan ikizler için yeni tanışmalar söz konusu olabilir. Dikkatli olun ve fırsatları kaçırmayın. Bugün yengeç burçları için duygusal bir derinlik ve içsel bir huzur arayışı ön planda. Ailevi ilişkilerde daha fazla empati ve anlayış sergilemek gününüzü daha da güzelleştirebilir. Sevdiklerinizle vakit geçirmek ruhsal olarak sizi tazeleyecektir anda. Duygusal meselelerde daha açık olmanızda fayda var. Hislerinizi paylaşmak ilişkilerinizi güçlendirecektir.
İş hayatınızdaki bazı zorlayıcı durumlarla karşılaşabilir, ancak sezgilerinizden yararlanarak bu durumları aşmak için gereken çözümleri hızla bulabilirsiniz. Ayrıca hobilerinize yönelmek ve kendinize zaman ayırmak ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek. Kira. Kendinize iyi bakmayı unutmayın, ruhsal ve fiziksel sağlığınıza özen gösterin. Bugün kendinizi ifade etme fırsatlarını değerlendirin ve hayatınızda güzel değişiklikler yapma cesaretini gösterin. Bugün Aslan burçları için kendinize olan güveninizi artıracak güzel fırsatlar söz konusu. Özellikle iş hayatınızda veya sosyal çevrenizde göstereceğiniz liderlik vasıfları başkalarının dikkatini çekecek. Yeni projelere adım atmak için kendinizi hazır hissedeceksiniz. Aşk hayatınızda ise tutkulu anlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle yapacağınız küçük bir sürpriz ilişkinize taze bir nefes getirebilir. Eğer bekar iseniz ilginç bir tanışmayla karşılaşmanız mümkündür. Sağlık açısından enerjinizin yüksek olacağı bir gündesiniz, fakat aşırı zorlanmalardan kaçınmalısınız. Kendinize zaman ayırmak ve dinlenmek, günün tamamında daha verimli olmanıza yardımcı olacaktır. Bugün, Başak Burcu'nun detaylara verdiği önem daha da ön plana çıkacak. İş yerinde karşılaştığın küçük problemlere karşı duyarlılığın artacak ve bu durumdan nasıl çözümler üretebileceğini düşünmekle meşgul olacaksın. Arkadaşlarının veya iş arkadaşlarının sorunlarına yardımcı olma isteğin, sosyal ilişkilerini güçlendirecek. Aşk hayatında ise partnerinle iletişimde dikkatli olmalısın. Küçük bir yanlış anlama daha büyük tartışmalara yol açabilir. Duygularını ifade ederken nazik ve anlayışlı olabilirsin, bu sayede ilişkinizdeki uyumu artırabilirsin. Sağlığın konusundaki dikkatini artırmak için güzel bir gün. Spor yapmaya başlamak veya sağlıklı beslenmek için yeni bir plan oluşturmak isteyebilirsin. Yeniliklere açık olman seni hem fiziksel hem de zihinsel olarak güçlü kılacak. Unutma, her şey bir adımla başlar. Bugün terazi burçları için uyum ve denge arayışında olduğunuz bir gün var. Sosyal ilişkilerinizde dikkatli olmalı, karşılaştığınız sorunları iletişimle çözmeye özen göstermelisiniz. Kendinizi ifade etme konusunda özgüvenli hissedecek, başkalarıyla olan etkileşimlerinizde yüksek bir enerji taşıyacaksınız. Ayrıca sanatsal yönlerinizi keşfetmek için harika bir gün. Görsel estetik ve yaratıcı projelerle ilgilenmek size keyif verebilir. Yakın çevrenizdeki insanlarla organize edeceğiniz etkinlikler hem eğlenceli hem de bağlarınızı güçlendirici olabilir. Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz Noah. Harcamalarınıza özen gösterin ve ani kararlar almaktan kaçının. Bugün küçük ama sağlam adımlarla ilerlemek gününüzü daha huzurlu kılacaktır. Bugün akrep burçları için yoğun ve tutkulu bir gün olabilir.
Duygularınızın derinliklerine inmekte tereddüt etmeyeceksiniz. İçsel bir dönüşüm sürecindesiniz ve sahip olduğunuz güçlü sezgi sayesinde bununla yüzleşmek için gereken cesareti bulabilirsiniz. İlişkilerinizde samimiyet ve bağlılık ön plana çıkacak. Sevdiklerinizle derin sohbetler yapabilir, ilişkilerinizi güçlendirecek yeni bir anlayış geliştirebilirsiniz. Ancak kontrol ihtiyacınıza dikkat etmelisiniz. Esneklik göstermek, karşınızdaki kişilerle olan iletişiminizi daha sağlıklı hale getirebilir. İş hayatında da güçlü bir enerjiyle öne çıkacaksınız. Hedeflerinize ulaşmak için kararlılıkla çalışırken, küçük detaylara önem verdikçe büyük başarılar elde edebilirsiniz. Kendinize güvenin ve sezgilerinize kulak verin. Bu, sorunları daha kolay çözmenize yardımcı olacaktır. Bugün yay burçları için yeni başlangıçlar ve heyecan verici fırsatlar gündeme gelebilir. Enerjiniz yüksek ve yaratıcılığınız doruk noktasında. Bu da sizi çevrenizdeki insanlarla daha fazla etkileşim içerisinde olmaya itiyordu. Sosyal ilişkilerinize özel bir dikkat göstermeniz gereken bir gün. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler, size ilham verecek projeler hakkında fikirler ortaya çıkarabilir. Ayrıca içsel keşiflere yönelmek için uygun bir zaman. Kendinizi ifade etme biçiminizi gözden geçirerek kişisel hedeflerinizi yenileyebilirsiniz. Unutmayın, cesaretle attığınız her adım sizi daha da güçlendirecek. Oğlak Burcu, bugün iş hayatınızı ve kariyerinizi yeniden gözden geçirme fırsatına sahip olacaksınız. Geçmişteki deneyimlerinizi değerlendirerek geleceğe yönelik sağlam adımlar atabilirsiniz. Çalışma arkadaşlarınızla olan iletişiminiz güçleniyoruz. Ekip ruhu içinde hareket etmek başarıyı daha da artıracak. Aşk hayatınızda ise sabırlı olmanız gerekebilir. Beklentilerinizi yüksek tutmak yerine mevcut durumu kabullenmek size daha fazla huzur getirebilir. Partnerinizle kısa bir sohbet bile ilişkinizin derinleşmesine katkı sağlayabilir. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir gün, özellikle stresli durumlara karşı hazırlıklı olun. Meditasyon ve spor gibi rahatlatıcı aktivitelere yönelmek, zihinsel ve fiziksel yenilenme sürecinizi destekleyecektir. Kendinize karşı nazik olun ve dinlenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili Kova, bugün sosyal ilişkilerine odaklanman gereken bir gün. Arkadaşlarınla bir araya gelmek, yeni insanlarla tanışmak ve fikir alışverişinde bulunmak için harika bir fırsat var. Enerjinin yüksek olduğu bu zamanı değerlendirmek sana ilham verebilir. İş hayatında düşüncelerini açıkça ifade etmekten çekinme, senin farklı perspektifin dikkat çekebilir ve ekip içinde önemli değişimlere yol açabilir. Orijinal düşüncelerini paylaşmaktan çekinme, bu sana olumlu geri dönüşler sağlayacak. Ancak romantik ilişkilerde dikkatli olmalısın. İletişimin netliği ve anlayış her zamankinden daha önemli. Günün sonunda kendine zaman ayırarak ruhsal tazelenme ve meditasyon gibi aktivitelerle günü kapatmayı unutma. Enerjinin ve motivasyonunun artacağı bir dönemdesin.
Bugün balıklar için duygusal bir denge bulma günü. İçsel dünyanızda yaşadığınız dalgalanmalar, çevrenizle olan iletişiminizi etkileyebilir. Duygularınızı ifade etmekte zorlanabilir ve kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Bununla birlikte, sevdiklerinizden alacağınız destekle bu duygusal karmaşayı aşmanız mümkün. Ayrıca ruhsal ve sanatsal etkinliklere yönelmek için harika bir zaman. Yaratıcılığınızı ortaya çıkaracak projelere adım atabilir veya tuvali elinize alarak içsel duygularınızı resmedebilirsiniz. Kendinize zaman ayırmak ve meditasyon gibi zihinsel boşluklar yaratmak, stresinizi azaltmanıza yardımcı olabilir. Söz konusu ilişkiler olduğunda, nazik ve anlayışlı yaklaşımınız, etrafınızdaki insanlarla olan bağlarınızı güçlendirecek yaşa. Aşk hayatınızda, partnerinizle duygu paylaşımında bulunmak, ilişkinizi derinleştirmenizi sağlayabilir. İçten bir sohbet, aranızdaki bağı kuvvetlendirebilir. Bugün duygusal olarak kendinizi iyi hissetmek için gerekli adımları atmayı unutmayın. Kendinize karşı nazik olun ve duygusal ihtiyaçlarınıza kulak verin. Unutmayın, duygularınızı ifade etmek, içsel huzurunuzu bulmanıza yardımcı olacaktır.